Hello. It's a privilege for me to be here, Mr.
Hello.
Mayor.
Thank you very much. Thank you very much.
Very well. And you?
Hoş geldiniz demek isterim. Çok mutluyum sizi İstanbul'da ağırlamaktan Sayın Başkanlar ve değerli su yöneticisi.
Vreau să vă spun în primul rând bine ați venit.
Köstence beni çok etkilemişti, onu söylemem lazım. Çünkü Köstence'ye ilk gidişim tabii hava yoluyla oldu ve Köstence'ye inerken hem Tuna Nehri'nin Karadeniz'le buluştuğu o güçlü görüntüyü hem de o liman kentinin o haşmetli doğal liman halini görünce çok etkilendim ve gerçekten Karadeniz'in çok önemli bir limanı, çok önemli bir su yolunun başlangıcı. Çocukken Karadeniz'de Trabzon'un bir köyünde izlerken kendimce Karadeniz'in bütün karşı taraflarını görebildiğimi iddia ederdim anneme. Belki de bugünü o günden hissetmiş olabilirim. Şimdi Karadeniz'in etrafındaki bütün dostlarımızla ve komşularımızla hem tanışıyorum hem aynı masada bulunuyorum. Bu duyguyla sizi misafir ediyoruz ve ağırlıyoruz.
Poate că
Teşekkür ederim.
am,
Domnule primar, aș fi extrem de onorat ca anul viitor, când sărbătorim 25 de ani de când suntem orașe înfrățite,
Sayın Başkanım, önümüzdeki yıl Türkiye, Köstence ve İstanbul'un kardeş şehir olmasının 25. yılını kutlamaktayız.
dacă ați putea să ne vizitați orașul,
Eğer kutlayacağız, eğer mümkünse bizim şehrimizi davet etmenizi isteriz.
vă adresez oficial această invitație
Şimdi size resmi olarak sizi burada davet etmekteyim.
și vă mulțumesc pentru. Thank you very much. See you.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Thank you, Mr. Mayor. Thank you. Romanya Belediyeler Birliği Başkanı ve aynı zamanda ona eşlik eden Köstence Belediye Başkanımızla birlikte verimli bir sohbet yaptık. Her iki ülkenin yerel yönetimleri arasındaki diyaloğu geliştirmek ve bu konuda güçlü adımlar atmak istiyoruz. Zaten yerel yönetimin güçlü olması bütün dünyaya çok büyük fayda sağlar. Bu eksende Karadeniz'e kıyısı olan ülkeleri de ayrıca önemsiyorum. Balkan Şehirleri Birliği'ni kurduğumuzda, B40'ı kurduğumuzda benzerinin Karadeniz'e kıyısı olan şehirler içinde konuşmuştuk ama ne yazık ki yaşanan savaş bütün bu duygumuzu şimdilik ertelememize sebep olmuştu. Umarım barışın tesis edildiği bir ortamda yine böylesi bir diyaloğun iyi olacağını ve hatta inanıyorum ki ülkeler arasındaki bazen olası gerginlikleri ilk giderecek olan şeyin şehirler arasındaki o geçişlerin ve kardeşlik bağlarının çok değerli olduğu bir dönemi yaşayacağız. Dünyanın artık %80'i neredeyse Şehirlerde yaşıyor. Kaldı ki Köstence ile seneye 25. Kardeş şehir ilişkimizi kutluyor olacağız ve o kutlamada inşallah ben Köstence'yi de ziyaret etmek istiyorum. Tabii bütün bunları konuşurken ülkemizde de yerel demokrasinin güçlenmesi adına çok önemli adımlar atmak istiyoruz. Ve şehirlerin tamamının en güçlü şekilde yetkiye sahip olabilmeleri, hemşerilerine daha iyi hizmet sunabilmeleri noktasında hak ettiği evreye evrilmesi adına yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, bütçe olarak güçlendirilmesi, irade olarak güçlendirilmesi bizim Belediyeler Birliği görevimiz dönemindeki en önemli konumuz. Tam da bu açıdan baktığımızda Sayın Gülpınar'a, Urfa Büyükşehir Belediye Başkanı'na yapılan bu davranışı elbette ki kınıyorum. Kim vesile olmuşsa yanlıştır. Kim sebep olmuşsa yanlıştır, hesabı sorulmalıdır. Sayın Bakan belki bir davranışa maruz kalmış olabilir. Adı üstünde Çevre ve Şehircilik Bakanı. Dolayısıyla bizim beklentimiz Sayın Kurum'dan, Çevre ve Şehircilik Bakanı'ndan yerel demokrasiye en güçlü şekilde sahip çıkmasıdır. Oradaki manzara beni buradan üzmüştür. Aynı zamanda encümen üyemiz olan değerli belediye başkanı, halkın seçtiği Urfa Büyükşehir Belediye Başkanımızın en olgun biçimiyle bunu orada kendilerine aktarmasını da kıymetli buluyorum. Bu ve buna benzer çok şey yaşadık. Toplantılara yok sayılma, davet edilmeme vesaire. Bunun bu ülkeye hiçbir faydası yok. Yani bugün ülkemizde ekstra vergi getirerek, efendime söyleyeyim büyük büyük paketler hazırlayarak ya da memleketin insanların bugünkü ekonomik zorluklarını düzeltiyoruz diye ekonomik paketler hazırlayarak memleketin ekonomisini düzeltemezsiniz. Memleketin ekonomisini ancak hukuka inanışınızla, yani hukukun üstünlüğüyle, yerel yönetimlerin güçlendirildiği, yani demokrasinin güçlendirilişiyle düzeltebilirsiniz. O da kalıcı bir ekonomik düzelme olur. O bakımdan yarınlarda bu krizlerin büyümemesi, bu krizlerin olmamasını istiyorsanız hukukun üstünlüğüne, adalete ve aynı zamanda demokrasiye inancınızı gözden geçireceksiniz. Bu yönüyle Sayın Bakan, Sayın Kurum umarım bu davranışın gereğini yapar ve bundan sonra bir daha böylesi bir davranışla, tutumla karşı karşıya kalmaz diye düşünüyorum. Hiçbir belediye başkanımız bunu hak etmez, edemez. Biz bu tür davranış ve uygulamaların takipçisi olacağız.